Arkadaşlar gerizekalılığıma bakar mısın? Mesela şuradaki video. Şuradaki videonun şeyine bakın. Bak tipe bak ya. Sü diyen video. Bir de şu. Kramporoğlu'nun.
Selamun aleyküm.
Ha bir de bak bu. Bu videoyu izleyin bir. Çok güzel bir video arkadaşlar. Çok güzel. Zaten izleyeceğiniz için. Bak bu Roblox yok diye. Buradaki en komik şeyine bak. Bu. Bak şu. Bak tam da bu.
Herkese selam. Elma. Hepsini yedim siz gelene kadar zaten. Bir bakın. Ya arkadaşlar sesim gelmiyor. Bu yüzden böyle konuşacağım.
Pistin ıslak kısmına girmeye hazır ol Polly.
Evet arkadaşlar, elmamızı yedik ve video burada bitiyor. Bak kapanmadı galiba.
Bak bak.
Ben hala çekiyorum.
Bilmediyseniz boş için. Buraya niye bu kadar like geldi ben de bilmiyorum. Bu videoyu daha bugün yükledim şu. Ay bu değil, bu değil. Nerede? Nerede lan? Video ha bu. Bu kadar arkadaşlar. Abonem de 18, niye 18 ben de bilmiyorum. Bu videoya like niye geldi? 11 like atmışım bırakmış. Kerem götüme girme, götüme girme ağzına. Bir kodum vereceğim şimdi. Neyse arkadaşlar bu kadardı. Şu videomu da izlemeyi unutmayın.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Yani bu videomu izleyin, like de atın, bir de şu. Adım da Enes Çobanoğlu. Hayırlı olsun. Bye bitch. Bye bitch.